Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Beyler bugün gördüğünüz gibi elimizde çok güzel ama acayip ya dehşetül vahşet bir skin pack buldum abi. Böyle bayağı bir eski bir şey, sanki kendimi Call of Duty 1 oynuyormuş gibi hissediyorum yani. Milattan önce kalma silahları kullanıyormuş gibi. Neyse geçelim, anlatacağım ben size güzel bir şekilde yapacağız yani. Hadi bakalım haydi. Şimdi beyler şöyle teker teker size skin pack'i tanıtayım. Bıçağımız bu şekil abicim. USB'miz bu şekil. Bak keleşe baksana bak. Abi keleşe geçişine bak. Kılıcı sokuyor tak tak tak. Bu da böyle. Pompalımız, pompalı buna eklemedik abicim. Bunda yok. Skutumuz böyle zınk zınk. Bak aynı bu şekil yapıyor. Avgumuz da böyle abicim. Böyle yine şeyleri falan değiştiriyor falan filan. Ondan sonracıma bu var. M4A1. Abicim bu da çok güzel bir şekil. Böyle vuruyor. Hatta mouse'un sağ kliğine bastığınız zaman böyle tekme atıyor bak. Abicim çok güzel, susturucu yerine tekme atıp yapıyor. Bence baya gayet güzel bir şekiller olmuş gibi hissediyorum. Abicim MP5'imiz bu şekil böyle. Avugumuzu zaten bakmıştık. Bunlar boş. Scout'a baktık. Buna baktık. P90'a bakmadık abicim. P90 böyle. Uzi'miz var abi. Uzi de böyle. Bunu bilmiyorum ismi neydi. Bundan var işte. Bunu eklemedik. M249 var. Abicim bu da baya bir güzel yani. Abicim old skin pack ya. Pompalı çok hoşuma gitti ya. Benim pompalı baya taş taş yani duruyor yani. Abicim geri kalan da bir bombamız var. Şöyle bombayı göstereyim. Bomba da bu şekil. Patladığı zaman bir bok yapmıyor. Yine bomba efekti küt. Aynı bu şekil. Ve pompalı uzaktan anasının nikahı kadar vuruyor. Boyuna ne olmuş amına, pompalı bu kadar vurur mu uzak? Neyse abicim AWP'miz de böyle zınk, gördüğünüz gibi yani duran adamı bile vuramıyoruz yani, o derece kötü oyuncuyuz. Şöyle abicim kafa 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 hop zı. Evet, zoomsuz headshot. Yani beyler skin pack bunlardan ibaret. Siz yine dediğim gibi kurcalarsınız. Ben bunu yapımına bir geçeyim, size bir göstereyim. Hadi bakayım. Şimdi beyler yapmanız gereken çok basit bir şey var. Ben size bu iki tane dosyayı indirme linkini Discord adresinden vereceğim. Bu arada beyler Discord'un adresi videonun açıklama kısmında mevcut. Tıkla abicim, orada linki var. Direktmen gelebilirsin. Video link odası var Discord'da. Oraya tıkla, linki al. Direktmen indirme linkini alabiliyorsun. Hani reklam meklam hiçbir şey yok. Bastığından direkt indirme sayfasına atıyor seni. Her neyse ilk baş CS 1.6'mızın dosya konumunu açıyoruz. Açtıktan sonra CS Strike var abicim. Tıklıyorsun içine. Burada tamam, models dosyasını bulmaya çalışacaksın. Model. Models'i buldun abi. İndirdiğin dosya var ya, indirdiğin dosyayı açıyorsun models'i. CTRL'ye basılı tutup A yapıyorsun. Bütün hepsini seçiyorsun. CS 1.6'daki dosya konumunun içine atıyorsun models konumuna. Hedefteki dosyaları değiştir 26 tane. OK diyorsun. Devam diyorsun. Abicim models'te işimiz bitti. Sonra 1.6'da dosyasına bir tık geri geliyoruz. Geldiğimiz zaman burada sound klasörü var. Sound'a tıklıyoruz abi. İndirdiğimiz klasörün sound dosyasına geliyoruz. Yine aynısı CTRL A. Abicim şu boş yere atıyoruz. Attık, hedefte 140 dosya var diyor. He he diyeceğim buna. Devam dedikten sonra abicim işlem bu kadar. Yapacağınız hiçbir şey yok. Bu yani. Başka hiçbir şey yok. Bu kadarcık yani Ya oğlum bu hadi gelin ben size anlatacağım hadi. Hadi bak. Hadi hadi. Abicim oyunda da işte böyle. Dediğim gibi başka pek anlatacağım bir şey yok. Video böyleydi. Beğendiysen abone ol, like at. Kısa video oldu abicim. Çünkü 4-5 gündür video çekmiyoruz ve aklıma da hiçbir video fikri gelmiyor benim. Ne çekeceğimi dair onu bile bilmiyorum. Dedim aklıma bu geldi, bir skin pack çekeyim. Çok eski bir skin pack arkadaşlar bu. 2007 mi 2008 senesinde çıkan bir skin pack. Hani belki sizin yaşınız yetmezdir bazılarınızın. Bazılarının yaşı kadar vardır bu skin pack. Abi ben bu skin pack'i hatırlıyorum. Çok güzel bir şeydi. Ben ne diyorum ama ben ne saçmam değilse. Hadi görüşürüz, tamam hadi. Hadi beyler hadi hadi. Allah'a emanet olun. Hadi siktir hadi.